Selamlar gençler. Sizlerle birlikte LEETING Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun sahibi ve kadrosu var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kısaca bir özet alabilir miyiz? Nedir bu sunucu?
Sunucumuz medium konseptte global şekilde ilerliyor. Sunucumuz sesli bir şekildedir.
Güzel. 1.6'da değil mi şu an sunucu?
Aynen, sunucumuz 1.6 sürümünde.
Aynen öyle beyler. Onu da söyleyeyim. 1.6'da şöyle kan efektleri de değişik olmuş. Bunu da fark ettim. Şimdi şurada iki tane aracımız var. TOG ve Bentley sanırım. Bunlar çekiliş.
Yok, bu Rolls Royce.
Öyle miymiş? Rolls Royce'muş. Tamam. Bunlar dışında bir çekiliş var mı? Bunlar mı sabit?
Bunlar dışında 3 kişiye 10 günlük VIP 3 vereceğiz.
Okey abi. 3 kişi 10 günlük VIP 3. Şimdi yavaştan sistemlere kayalım. F1'e basıyorum. Burada kısa yollar var. Karaktere gelince bilgiler çıkıyor. Rapor atabiliyorsunuz. Başarımlar var. Burada mesela size görevler vermiş. Bunları yaptığınız zaman zaten para kazanıyorsunuz. Ayarlar var. FPS boost falan. Grafik ayarlarını da ayarlayabiliyorsunuz. Crosshair de buradaymış.
Arayüzü şu anlık değiştiremiyoruz ama çeşitli arayüzler eklenecek yakında.
Okey abi. Yardım kısmı var. Onun dışında devam edelim biz panellere. F2'de telefon var. Burada Twitter'ımız var. Şöyle link de koyabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Arama kısımları var. Bakıyorum şöyle telefona genel olarak. Mesajlar bölümü var. Buradan eklediğiniz kişilere mesaj atarsınız. Ayarlar kısmı var. Burada uçak modu vesaire mevcut. Bunları da ayarlayabiliyorsunuz. Genel olarak telefon böyle.
Bizde jail'ler dakikayla atılmıyor. Daha çok markerla atılıyor. Ben seni jail'e atayım, sen göster dur, o sırada sistemin şeyinden bahsedeyim. Normal sunucularda jail'ler dakikayla oluyor. Biz de jail yani daha çok cezasını çekebilsin diye marker sistemini getirdik. Çünkü mesela adam jail yiyor, arkada açıyor filmini izliyor. Bu bence bize göre bir ceza değil. Daha çok keyif ve eğlencesi.
Aynen.
Ondan dolayı biz de böyle yapmaya karar verdik.
Mantıklı mantıklı. Adam jail'de saat kasacağına rolde kalsın. Şöyle polis departmanının önüne de size atıyor.
Bankayı soyabilmek için kendi ailen olması geliyor. Burayı açıp burayı kapısını kırıyorsun. Sonra buradan sisteme ekliyorsun. Aşağıdan matkapla kapıyı delip geçiyorsun. Ondan sonra da paranı alıp çıkabiliyorsun. Tabii.
Mantıklı, şöyle içinde görmüş olalım.
Aynen. Bu süre zarfında da polise bildirim gidiyor. Burada bir diğer sistemimiz armor alma, mermi alma sistemi ve armor alma sistemi. Burayı biraz daha farklı.
Burada güzel bir şey varmış.
Şurada da arma sistemimiz var.
Armor tarafı da burada.
Armor alıyorsun, takıyorsun ama şu anda bir sıkıntı var. Yani itemlerini ayarlamadığımız için çalışmıyor. Yani item yerine başka bir şey veriyor.
Anladım.
Burada da bir blackjack sistemimiz ve rulet sistemimiz var. İlk başta blackjack'i gösterelim.
Tamam, kurpiyer var burada.
Konuş dedikten sonra.
Hazır diyelim. Tabi bahis koyacağız buraya. 1000 koyduk. Para üzerimizden çekildi. Biz 4 kurpiyer belli değil. Kart çekiyoruz. Biz 10 olduk. Kurpiyer belli değil.
17. Bu sanırım ileride gözükecek. Biz kazandık. Mantığı bu şekilde. Market de farklıymış. İsim değişikliği vesaire burada bu şekilde gözüküyor. Araçlar da burada gözüküyor. Neyin ne olduğu belli. Skinler mevcut. Bunda da üzerimizde falan skinleri kullanabileceğiz. Silahlar var. Bir Colt, bir de başka bir şey koyulmuş. Bunlar ayarlanacak sanırım.
Evet. Aynen, onlar ayarlanacak. Zaten sunucumuz ayın 26'sında açılıyor. Ona göre hepsini ayarlayacağız.
Okey. Bağışçı sağ üstte çıkıyor zaten. Gönülsever, TL zengin yani. Yıldız, YouTuber. Bu yönetim veriyormuş bunu. Book Hunter var. Bir de Role Player var. RP artı. Bunları da belli bir ücret tekabülünde alabiliyorsunuz. Bu noktada geldiğimizde böyle E'ye bastığımızda burada çöplerin üzerine tıklayarak temizleyin diyor. Tıklıyoruz bakalım bize ne çıkacak. Bir şey bulunamadı. Evet, başını aldık ama bulma ihtimaliniz de var.
Bir de takas sistemimiz var. Ben sana istek atayım hemen.
Tamam.
Attım. Bu sistemde de inventory sistemimizi değiştireceğimiz için şu anda herhangi bir şey ekleyemiyorsunuz.
Bir kabul ettiğim.
Sol alttan hazır verip iptal edebiliyorsunuz. O şekilde ilerliyor bu da. Özet geçmek olursa.
Anladım. Güzel güzel, mantık belli.
İtem sistemimiz değiştiği için yani ayarlama gereği duymadık. Ondan dolayı böyle bir sıkıntımız var.
Şöyle Idle Gez değişik bir şekilde kurulmuş. Hemen yan tarafında da zaten tamir kısmı var. Evler falan dediğim gibi 1.6 ile değişmiş galiba. Buralar normalden biraz daha farklı. Genel olarak bakıyorum yani. Aynen.
Bir de atıyorum bir meslek bölgesine geldiğinde hemen çekeyim ben seni. Herhangi bir meslek bölgesine geldiğinde sağ altta gördüğün gibi meslek bilgileri yazıyor. Bunlara uyarak meslekleri daha çabuk yapabiliyorsunuz. Böyle değişik bir hastanemiz var, eksteriyorlu. Tedavi ol sistemimiz var buradan. Basarak tedavi olabiliyorsunuz.
Güzel abi. Exterior ortam. Hastanede güzel gözüküyor şöyle dışarıdan bakınca.
Sunucumuzda normalde AK-47 falan silahlar oluyor. Biz bunu değiştirdik. M4'ün harici değişik silahlarımız var.
Evet.
AUG gibi vesaire vesaire. Onu zaten markete ekleyince göreceksiniz.
Anladım. Zaten ayın 26'sında açılacak. Hani demin işte her şeyde şöyle yapılacak diyorlar diye.
Aynen.
Zaten erken çekiliyor. Açıldığı zaman kendiniz bakarsınız.
Zaten bu sunucumuzun şu anlık beta sürümü. Biraz daha yetiştiremediğimiz için tanıtım erken alalım dedik.
Hı hı.
Bir daha tanıtım çektirmeyi düşünüyoruz. Ondan dolayı sunucumuzu gelip beta sürümünde bize istek önerilerini yaparlar. Biz de ona göre değerlendirir ya ekleriz ya da bug'lar varsa düzeltmeye çalışırız.
Evet gençler, genel olarak sunucunun beta halini size gösterdik. 26'sında açılacak. O zaman da zaten benden görmeseniz bile Discord'dan görürsünüz. O Discord'a ve IP'ye de açıklama kısmındaki bölümden ulaşacaksınız. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı beyler?
Yani gelip çekilişlere katılıp şanslarını denemelerini öneririm.
Eyvallah abi. Onu da öğrendik. Hepinizi seviyorum gençler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.